Yanan yerler hepsi buralar. İçerisi komple yandı. Görüyorsun. Bir şey kalmadı.
Motorda.
Bu motor sıfır mıydı? Yanan.
Yok, bu onda diyor bu şey bu sıfırdı.
Çıkan yangında bu şekilde kül hale geldi.
Aynen.
35 sene. Biz dükkanın temizliğini yapıp evimize gittik. Saat 7.30-8 arasında eve gittik. Saat 11.30'da dükkanın yandığını duydum. Koşarak dükkanıma geldiğimde dükkanım tutuşmuştu. Yedek parçamla motosiklet, müşterinin birkaç tane motosikleti tamamen kül oldu. Bütün yedek parçalarım kül oldu. Hiçbir şeyi kurtaramadım. Şu an yani çok zor durumdayım.
Yangının çıkış sebebi sigorta dediler. Doğru mudur?
Doğrudur. Olabilir yani tam bir net bir şekilde bilmiyorum. Tabii ki zor durumda olduğumu söylüyorum. Ama işte iş yerimin tamamen yanması, bütün yedek parçalarımın yanması, her şeyimin kaybı, mesela tam parçalarımın, ondan sonra makinaların yanması zor durumda bizi bıraktı. Ki arkadaşlar kimileri işte motosikletlerin yandığını görünce onlar da tabii ki istiyorlar. Yani toplam yani 1 milyon 200'e yakın bir zararım var. Zorlayacak yani herhangi bir şeyim kalmadı. Yıllardır evet. Burada yani yıllardan beri bir esnafım. Yani kendi çabamla gelmişim bu duruma. Ama nitekim tüm mallarımın yanması, dükkanımın tamamen kül olması beni etkiledi.